Merhabalar. Herkese merhaba arkadaşlar. Şamanik Çalışmalara hoş geldiniz. İlk defa gelen varsa ben Simin. Ee, sizinle bir araya gelmek gerçekten harika. Dört gözle beklediğim bir e, akşam oluyor. Ee, şimdi dışarı baktığımızda pek çok olay görüyoruz. Çoğu da pek iyi değil. Ee, ve insanlar da çalışmak için, kendileriyle çalışmak için, rahatlamak için araçlar arıyorlar. Ee, ayrıca tabii bir toplulukta olma e, hissi de e, izole olmuşluk duygusuna da ilaç oluyor. E, bütün bu çalışmaları tek başımıza değil ama bir toplulukla birlikte yapmak da güzel tabii. İşin güzelliği orada. Birbirimizi tanımasak da kişisel olarak sevgiyle destekliyoruz. Dolayısıyla bugüne dek pek çok çalışma yaptık burada ve katılanlara ve ne kadar çok faydalandıklarını, kendilerini ne kadar iyi hissettiklerini bizlerle paylaşanlara çok teşekkür ederiz. Şamanik Şifa Sanatları Okulu olarak bunu yapmamızın sebebi parçası olduğumuz topluma hizmet etmek, katkıda bulunmak ve karşılığında bir şey de istemiyoruz. Ve tabii gönülden katkıları için e, tüm arkadaşlara tekrar tekrar teşekkür ederim. E, ve bugünkü programa başlamak için de heyecanlıyım. Konumuz affetmek. <laughs> Tabii çok konu çok geniş bir konu ve bununla ilgili eğer hani niyet etsek dört program, beş program çalışırız. Ama şimdi elimizdeki zamanı değerlendirelim istedim. E, affetmek neden çok katmanlı bir konu? Çünkü e, mesela e, bir katmanı şu, nerede ve hangi konularda kendimizi yargılıyoruz? E, bir yandan hayatlarımızda bir salgın var. E, diğer yandan e, efendim, yani dünyada çok şey oluyor. Örneğin e, hayvan türleri yok oluyor ya. Yani bütün bir tür yok oluyor <laughs> ve her gün bunların sayısı artıyor. Ee, ve buna sadece üzülmüyoruz. Sadece üzülmekle kalmıyoruz. Üzüntünün yanında suçlama var ve e, yargılama var. E, içimizden diyoruz ki e, ben de dünyada yaşayan insanlardan biriyim. E, ve bütün bu türlerin yok olmasında, acı çekmesinde benim de payım var diyoruz. Sonra efendim arkadaşlarımız var, ailemiz var, atalarımız var e, ve şu kişi e, beni incitti'nin travmaları var. Yani hayatlarımızda affetmemiz gereken kişiler de var.
Ve tabii bütün bunların yanında kendimizi de affetmemiz gereken konular mevcut. Ee, özellikle ruhsal bir yolda olarak görüyorsunuz kendinizi. Bunun ne kadar önemli olduğunu da biliyorsunuz. Ve kendimizi maalesef son derece acımasızca yargılıyoruz ve kendimizi affetmek de işin önemli bir parçası. Ve tabii şu anda gezegenimizde kızgın olduğumuz tüm insanları ve hatta insanlığı da denebilir, affetmemiz gerek. Ee, tabii şamanik anlayış bize ne anlatır? Dışarıda bir şey olmadığını anlatır. Olan her şey e, bizim de birer parçamız. E, o türlerin yok oluşunu, uyumsuzluğu, öfkeyi vesaire vesaireyi sahiplenmek, bunları içimizde bulmak lazım. Ve tabii yani diğer yandan da ne kadar rafineleşirsek bunu yapmak da o kadar e, zor oluyor bir yandan. Yine de yani ez cümle çevremizde olan her şey aslında bizim içsel bilincimizin bir yansımasından ibaret. Şamanik anlayış bunu söyler. İşlerin karıştığı bir diğer nokta daha var. E, şamanik çalışmada eğitimlerdeki öğrenciler bazen bu konuyu duymak bile istemiyor gerçi. Şimdi şamanik çalışmada bir ruhumuz var, canımız var. Yani yaşamsal öz, canlılığımız ve bunun bir parçasını, bir bölümünü travma ya da hayatımızdaki farklı olaylarda kaybedebiliriz. E, tabii bu kayıp enerjileri ya da kayıp ruh parçalarını eğitimli, deneyimli uygulayıcılar bize geri getirebilir. E, şimdi bunu duymayı herkes seviyor. <laughs> Ama insanların gerçekten anlamakta zorlandığı şeylerden bir tanesi şu. E, ruhumuz, canımız, yaşamsal özümüzün e, başka insanlarla bağlantıda olması. Yani bir parçamızı nasıl diğerine veririz ve nasıl başkalarının ruhunun bir parçasını nasıl çalarız? Yani <laughs> ruh hırsızlığı dediğimiz şey. Bu da tabii bizim nasıl büyütüldüğümüzle alakalı. Yani kimsenin ebeveyni büyürken onu oturtup e, evladım psikik olarak insanların ruhunun bir parçasını çalabilirsin, bunu yapma diye öğretmedi. Yani öyle bir şey yok. Ve tabii ki ta, e, bilinç dışı düzeyde aile içinde birbirimizin ruhunun parçalarını çalmayı öğreniyoruz. İsteyerek yapmıyoruz tabii ama bu öğrenilen bir şey. Bunun affetmekle ilgili olan yönü şu, bir başkasını affedemediğimizde Ee, aslında bunun anlamı onun ruhunun bir parçasına, canlılığına tutunduğunuz, onu tuttuğunuz anlamına gelir. Ve bunu yaparak sadece o kişiye de zarar vermezsiniz. Ee, aynı zamanda o kurtulmak istediğiniz kişiye bağlısınız anlamına gelir. Yani X kişi e, benden alabildiğine uzak olsun istersiniz. Fakat daima e, nasıl diyeyim, <laughs> omzunuzun üstündedir. Çünkü onu affetmeyerek bir parçasını, ruhunu kendinizde tutuyorsunuzdur. Yani işte kadim şamanizm e, böyle der ve bu aslında şamanik kültürlerde de dünyada bilinen bir şeydir. Ama günümüzde pek anlaşılmıyor. Her neyse, tamam iyi güzel de ne olacak? İşin karıştığı yer şu, zorla güzellik olmaz, zorla affedemeyiz. Aynen zorla sevemeyeceğimiz gibi. Yani bir kedi yavrusuna, bir bebeğe, bir köpek yavrusuna, bir çiçeğe, harika bir ağaca baktığımızda nasıl içimizde sevgi orada olduğunu fark ederiz. Ya vardır ya yoktur. Yani bu belediyenin tabelaları gibi işte yeşili sev, ormanı koru falan olacak bir şey değil. Ya vardır ya yoktur. İşte zamanı geldiğinde ancak affedebiliriz. Şimdi bunun tabii rahatsızlık verici de bir yönü var. Hmm, affedemediğimiz her bir insanla ruhlarımız birbirine bağlı, düğümlü oluyor. Şimdi bunu <laughs> anlattığımda insanların hoşuna gitmediğini biliyorum. Hatta bazıları benimle kavga ediyorlar. Şimdi burada asıl mesele şu ki her ne kadar şu anda affedemiyorsak da hepimiz affetme yolunda çalışmalıyız. Yani neden derseniz özgür olmak için. Kurtulmak, uzaklaşmak istediğiniz insanlardan özgürleşmenin yolu onları affetmek. Gerçek bu. İşin şöyle de bir boyutu da var. Ee, bazen kendimize deriz ki hayatımda o kadar yaralanmış bir yanım var ki iyileşmesi mümkün değil dediğimiz öyle bir yönümüz de var. Ee, buna inanan bir yanımız olabilir. Ee, ve düşündüğümde diyorum ki yani belki de kendimizde ilk olarak onu affedip oradan devam etmeye çalışmak da lazım. Ve tabii diğerlerini işte öyle oldukları için artık her nasılsalar onun için affetmek, yollarının öyle olmasına izin verebilmek.
İşte bunu başarabildiğimizde bu bizim için de çok büyük bir armağan olabilir diye düşünüyorum. Ve tabii kırgınlığımıza, yaralarımıza dönüp baktığımızda aslında bunlar temelde bizi şimdi olduğumuz kişi olma yolunda şekillendirdiler. Bunu bir görebilmek gerek. Bu bize farklı bir bakış açısı verebilir. Yani eğer istersek kalbimizi açıp belki de şunları deme fırsatını bize verebilir böyle bir bakış açısı. Yani bu yaşadıklarımın acı olduğunu fark ediyorum ve bu doğru değildi. Yani aniden olanları doğrulamıyoruz. Bana yapılan davranış doğru değildi. Bu şekilde davranılmayı ben hak etmedim. Ama acı ve kederin beni çıkardığı yolculuk beni şu anda olduğum yere getirdi. Ve kendime ve başkalarına gösterebildiğimden daha fazla içimde şefkat var. Çünkü o denli kırılmış olmanın, yaralanmış olmanın, incinmiş olmanın ne demek olduğunu biliyorum. İşte bunu kabul edebildiğimizde, teslim edebildiğimizde bir şey değişir. Yani e, yaralanmışlıklarımız bizi kendi evrimimizde yeni bir yere taşıyabilir. E, yani başka perspektiflerden de bakmak iyi gelebilir. Onu demek istiyorum. Bazen affedemediklerimizin kendi ruhlarının amacını, kaderini yaşadığını düşünebiliriz. Kendi ruhlarının yolunu izliyorlardır. Ve o zaman bizim yapmamız gereken olanla kalmak, affetmeyi öğrenmek ki e, özgürleşmek istediğimiz geçmişimize takılı kalmayalım, oraya çıpalanmayalım. E, ve şunu da söyleyeyim size, affetmek konusunda öyle hissetmesek de bir seçme şansımız var, hakkımız var. Ya öyle hissetmeyebiliriz çünkü neden? Egolarımız var ve kişiliklerimiz var ve bir şeylere tutunmayı seviyoruz. Yani tabii bu insan olmanın bir parçası, insanlık hali. Bunda bir terslik yok. Efendim sevince, efendim öfkeye, işte farklı duygusal durumlara tutunmayı seviyoruz ama aslında her şey gelip geçici ve her şey değişir. Ve bazen kendi kendinize oturup düşünmek de enteresan olabilir. Mesela eğer bu kişiyi affedemediğim için e, ruhunun sürekli bana bağlı olmasını istemiyorsam ve eğer istediğim şey özgürlükse, Ve bu özgürlüğe giden yol bunu salıvermeyi düşünmeye başlamaksa ne olur? Ve böylece geçmişimdeki efendim her travmayı e, ve geçmişimde olmuş her şeyi şimdiye ve geleceğime sürüklemeden hayatımda e, yeni bir sayfa açmamın yolu ya buysa diye düşünebiliriz. Ve konu affetmek olduğunda tabii her zaman bir seçim yapabilirmişiz gibi hissetmeyiz. Çünkü dediğim gibi egomuz bize seçim hakkı vermez. Egomuz seçim hakkı vermediğinde ne yapmalıyız? İçimizde daha derine gitmek, daha derinde bir yere gitmek zorundayız. Derinlerde ne var peki? Kalbimize dönmek zorundayız. Ruhumuza dönmek zorundayız. Öz varlığımıza dönmek zorundayız ki o yalnızca ışık ve yalnızca sevgi ve Yaradan'ın da bir yansıması. Yani egomuzun ötesine geçmek zorundayız. Çünkü ego her zaman e, suçlama der, e, yargılama der, e, yani suçlar, yargılar ve ayırır. E, çünkü doğası bu. E, egomuz nedeniyle kendimizi ayrı algılarız. E, ve işin doğrusu da şu, çoğumuz da e, ayrılığı öfkeyle yaratırız. Yani benim bu konuda söylemek istediklerim bunlar. Şimdi bir egzersiz yapmak istiyorum hep beraber. Şimdi egzersizin temel anlayışı şu olacak. Dışarısı diye bir şey yok. Her şey içsel bilinç durumumuzun bir yansıması ve dikkat alanımıza giren her şey, her şeyin bir nedeni var. Ee, hani şimdi yapacağımız egzersiz için böyle en büyük düşmanınızı ve asla affedemeyeceğiniz birini falan sakın seçmeyin ne olur. Hani böyle daha ziyade sizden kaynaklanan bir durumu düşünün rica edeyim. Hani böyle basit ve kendinizi affetmeye meyilli olduğunuz bir şey olsun ki hani egzersizi daha rahat yapın ve anlayın. Ee, mesela işte geçen hafta tembellik ettim, şunu şunu yapmadım, sonra da işte sonra çok geç oldu, şu olmadı, hay Allah falan dediğimiz. Yani ufak sizden kaynaklanan e, bir şey. E, ve egzersizde, şimdi konuya karar verin, egzersizi anlatıyorum. Pusuladaki dört yönle çalışacağız. Doğudan başlayacağız. E, zira her şey döngüsel ve farklı zamanda e, o döngünün içinde farklı öğretiler alarak bir döngüden diğerine akarız. Ve her bir yöne döndüğümüzde bir bilgi alacaksınız. Yani yapmanız gereken bir şey var mı ya da hani gitmesine izin verebilecek miyiz? Şimdi gözlerinizi kapatın. Şunun sesini de ayarlayayım ben. Ee, nasıl oluyordu bu?
Pardon. Turn off.
Off, evet.
Ha, tamam. Okey. Gözlerinizi kapayın. Rahatlayın. Kendinizi devasa bir mağaranın içinde hayal edin. Devasa bir mağara ama. Ve dört yönünde yükseklerde dört tane yuvarlak açıklık var. Ve az önce dediğim gibi ufak bir sorunu düşünün. Kafanızdan atmakta zorlandığınız, affetmekte zorlandığınız başka biri ya da bir şeyin size yaptığını düşündüğünüz bir şey de olabilir. Belki de tekrar tekrar hatırınıza gelen bir şey, canınızı sıkan. Bu güzel ve aydınlık mağarada yüzümüzü ilk olarak doğuya dönüyoruz. Ve doğunun ışığı parlayacak ve bizi dolduracak. Bu aşamada sorumluluk alın. Hayatınızdaki bu sorunun sorumluluğunu alın ve özür dileyeceğiz. Ve şimdi yavaşça çıngırak çalmaya devam edeceğim. Bu ışık, doğunun ışığı, sizi sıcacık dolduracak ve ne için özür dilediğimiz bilgisiyle dolduracak. Bunu aydınlatacak. Ve şimdi güneye doğru dönüyoruz. Ve af dileyeceğiz. Bağışlanmayı dileyeceğiz. Güneyin ışığı duygusal istek ve ihtiyaçla ilgili. İhtiyaçlarımı, arzularımı karşılamadığım için bağışlanmayı diliyorum. Ve bırakın güneyin ışığı içinizi sıcacık doldursun. Bu ihtiyaçlar nelerdi? Bu arzular nelerdi? Onları aydınlatsın içinizde.
Ve şimdi yüzümüzü batıya dönüyoruz. Batının ışığına. Bu soruna, bu konuya önümüze çıktığı için teşekkür ediyoruz. Ve batının ışığının içimizi ısıtmasını, aydınlatmasını ve bu konunun yaşamımızda nasıl bir armağan olduğunu göstermesini istiyoruz. Ve son olarak kuzeye dönüyoruz. Ve kuzeyin ışığının bizi sevgiyle doldurmasını istiyoruz. Bu soruna, kendimize ve bugün affetmeye çalıştığımız her neyse onu sevgiyle doldursun. Bu doğanın sevgisi olabilir, rüzgarın, güneşin, yıldızların ya da programımızı çok seviyorsanız onun sevgisi de olabilir. Ve şimdi odanıza geri dönün. Bedeninizin olduğu odadasınız tekrar. Yavaşça bedeninizi tarayın. Ve acaba şimdi azıcık daha hafiflemiş mi hissediyorsunuz? Ona bakın. Özür diliyorsunuz, kendinizi affediyorsunuz, minnettarsınız ve kendinizden çok daha büyük bir şeyin sevgisiyle dopdolusunuz. Ve çalışmamız burada sona erdi. Gözlerinizi açabilirsiniz.
Ya bu konuyla ilgili olarak şunu söylemek istiyorum. Yani hemen affedemeyebiliriz ve kendi zamanlaması var, evet. Ama en azından affetmeye niyetli isek, o yolda çalışırsak, e, hayatımızda mucizeler de olmaya başlar ve o mu-, olan mucizeler de affetmemiz için, e, yardımcı olacak, e, mucizelerdir. E, dediğim gibi, e, konu çok geniş ama en azından bu akşam bir giriş yapalım istedim. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Birazcık daha olsa hafiflemişsinizdir. E, bu akşamlık bu kadar. E, bundan sonra gün dönümünde görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Katılan herkese çok çok teşekkür ediyoruz.